İsteyen kalça da kullanabilir ama tavuk şiş kebap esasında göğüsten olur ve göğüsü lezzetlendirmek lazım. Şimdi marine yapmadan önce şunları ilk önce bir şişlik kebap haline getirelim. Siz bunu isterseniz kasabınızda da yaptırabilirsiniz. İlla evde yapacaksınız diye bir şey yok. Ama benim gibi eğer evde yapacaksanız, böyle bütün göğüsleriniz varsa şöyle bakın büyük parçalar istiyorum. Aynen böyle büyük parçalar. Yani yapacağınız göğsü kalın kalın şöyle bir, iki, üç, dört parçaya bölmek. Daha sonra da ortadan ikiye bölmek. Bütün yapacağımız bu. Bak görüyor musunuz? Zaten kendi şişlik çıktı. Bu kadar basit. Şunu kesmiyorum. Neden? Çünkü bu ince. Şöyle ikiye katlayacağım. Ve aynı büyüklüğe gelecek. Hemen bunu da ve bunu da madem böyle ince ikiye katlayacağız. Bir cam kase. Yoğurt kullanacağız. Şöyle bir dolu dolu, iki, üç ve dört yemek kaşığı. Bir buçuk yemek kaşığı domates salçası. Yarım yemek kaşığı biber salçası. Bir çay bardağı zeytinyağı veya sıvı yağ size kalmış. Bir tatlı kaşığı dolu dolu köri. Tavuğu gördüğünüz anda köri. Köri bu tarifte nokta atış. Yarım çay kaşığı karabiber. Dolu dolu tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Çay kaşığımın üçte biri kadar kırmızı pul biber. Hiç acı sevmiyorum diyen kırmızı pul biber kullanmayabilir. Ama acıyı seviyorum diyen daha fazla kullanabilir. Bir çay kaşığı tuz. Siz bakmayın bu kadar çok sarımsak olduğu elime. Bunlar küçük sarımsaklar. Siz iki tane büyük sarımsak olarak düşünün. Evet. Çok güzel. Şöyle bir tutam kırarak kekik. Koray, kekik kullanıyoruz ama ızgarada yapacağız. Döküm tavada yapacağız. Yanmaz mı? Yanmaz arkadaşlar. Şöyle yarım limon. Evet, çekirdekleri burada. Her şey kontrol altında. Karıştır. Çırp daha doğrusu. Nasıl çırpın biliyor musunuz? Böyle en ufak pütür kalmayacak şekilde. Harika. Hemen bir eldiven takalım. Köpekle oynarken dişi gelmişti. Limon falan gelince elim yanmaya başladı. Onun için hemen bir eldiven. Şimdi bakın. Buradaki tavukları görüyor musunuz? Tavukları atmadan önce sizden istediğim ortasından şöyle bir delmenizi istiyorum. Del, at. Sanki şişe geçiriyormuş gibi. Del ve at.
Hemen kapat. Bu dolaba. Bak en az iki saat. Koray yarım saat olmaz mı? Bir saat olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. iki saat bu bekleyecek en az. Bir gün bekletirseniz gerçekten müthiş bir işe yararsınız. Hemen bu dolaba. Biberlerimi içinde tohumları kalacak şekilde tavuğuma göre büyük büyük kesiyorum. Tavuğa göre kesin, unutmayın. Şöyle iki tane Charleston. Evet, onlar da. Hemen şöyle alalım sebzelerimizi. Müthiş. Sebzelerimize yaptığımız marineden ayırmıştım. Hemen üstüne. Evet, harika. Biraz zeytinyağı. Çok az. Karıştır. Çok güzel. Kapa kapağını. Bu da dolaba. En az iki saat sonra, belki de ertesi gün duruma göre, keyfimize göre tarife devam edeceğiz. iki saat dedim ama tam bir gün oldu işten güçten. Sonuçta evdeyiz. Dışarı çıkmak gerekiyor. Şu oluyor, bu oluyor. Bir gün oldu. Daha da lezzetli olacak. Şunlar kestiğim sebzeler, biberler, domatesler. Tavuk burada. Bakın. Of. Nasıl kokuyor biliyor musunuz? Mis gibi. Eğer bu şekil çöp şiş kullanacaksanız dizmeden önce mutlaka çöp şişleri böyle ıslatmak lazım. Yoksa yanar. O da hoş bir durum olmuyor. Bir tavuk, bir charleston biber, bir tavuk, bir domates, bir tavuk, bir al biber. Şimdi şu kalan sebzeleri de bir sebze şişi yapalım. Bu tariften sonra döküm tavaya bakış açınız değişecek. Döküm tavası olmayanlar mutlaka bir döküm tava alacak gibi. Bakın eminim buna. Ama şunu görüyorsunuz değil mi? Ocağımın en güçlü gözünde, en yüksekte ocağımı yaktım. İster tırtıklı ister tırtıksız hiç fark etmez. Bir döküm tavanızı şöyle bir ayarlayın. Yani şu döküm tavayı inanın nimet ya bu. Bunu mutlaka alın arkadaşlar. Almamazlık yapmayın. Artık elimizi beş saniye tutamıyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl sıcak? Diyor ki artık Koray burayı ocak başına çevirme zamanı geldi. Peki. Aynen şu şekil. Değdirmiyorum, dikkat edin.
İşte bu. İşte bu. Döküm tavayı kullanmayı bilmek, ateşi yönetebilmek çok önemli. Ondan sonra demeyin ya Koray ben yaptım seninki gibi olmadı. Üçüncü dakikada çeviriyorum. Çevirelim. Evet.
Her üç dakikada bir çeviriyorum.
Evet. Ve evet. on altı on yedi dakika oldu. Hatta on sekiz. Şöyle lavaşlarımız. Harika. Of. İnanılmaz sıcak. Şöyle dikkat ederek sevenler için nane ve maydanoz. Sizin için bir tane hemen hazırlayayım. Of. <laughs> Dev, dev gibi. Açın ağzınızı. Burayı resmen kebapçıya çevirdik. Müthiş ya. Bir de şu aradan delmemizi görüyor musunuz? Şişten önce delmiştik. Bütün sos içine geçmiş. Ya sosun tadı nasıl biliyor musunuz? Sanki göğüs eti değil de tavuğun o en lezzetli kalça eti gibi yiyorum. Ama şişe de en çok yakışan biliyorsunuz göğüs eti. Bak nasıl pişmiş? Lokum gibi. Çok iyi. Bu tarifi yapan bayılacak. Yani bunu yapmayan inanın üzülür.
İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Sizi unuttum zannettiniz değil mi? Unutur muyum hiç? Hepimize eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar.